Bakardım amına koyayım, bekle. Neyse devam ki. Pompa şey.
bir sıfır abi bir sıfır.
üç sıfır.
Espritüeller ya. Amına sikeyim salakları.
Espritör.
Oo Serhat abi sen hadi ya.
Espritüel.
Anlık Miraç.
P S G'nin de anasını sikeceğim şimdi.
Anlık Miraç.
Mazlum Baba Elazığlıymış ya.
He.
Allah mı?
Ne bekliyorsun?
Kalk koş mazlum.
<laughs> Kakoş.
Anan
İsminden belli abi Mazlum.
Ağlayacak abi, dur.
Sergio Agüero.
Adam boş yere Valo'dan çıkardın ya. Ne güzel ısınıyordun bir.
<laughs> Vallahi elimizi yordun amına koyayım ya.
<laughs>
Biraz zorla da adamın eli ısınsın tekrar.
Hele top ver hele.
Bestelo.
Mesela bak bak şu paslara bak.
Gio'mun
<laughs> Aman gır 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 gır.
dokuz yüz otuz beş. Oy.
orospu çocukları.
Bakışları <laughs> nimet nimet. O çocukların içinde ben de mi varım? Bana mı söyledin?
Ya hayır abi.
Evet abi.
Top tutamıyor sizin gibi futbolcuların anasını sikeyim ya.
Ya siktir olup gider misin?
Amatörden gaz alınca ben.
<laughs> Ah be.
Kendi...
Hocam dört kaçtı ya.
<laughs>
<laughs>
Şunlara söylesene sussunlar abi. Harbi ben oraya attırsam şerefsizim ya. Harbi oraya atmadım. Orospu çocukları kendi kendine atıyor ya.
Kardeşim atağa çıkamayacaksanız topu verin.
Biraz şura azaltmayız.
Kardeşim. Bak ben senin golünü izliyorum.
Yapar.
Ben sinirden bunlar beni tilt ediyor diye geçiyorum abi. Ben, ben de kendimkini de geçtim abi.
Ben de.
Eğer lan kendisi iki saat izledim geçtim kardeş.
Sen de konuşuyordun diye.
Hadi beyler comeback.
Oo, çok konuşuyorsun diye abi sen.
Bana mı diye?
Ya hay...
Evet.
<laughs>
Sen anlamazsın kanka.
Oo hocam böyle faul olacaksın.
Anasını siktin adamın.
Sen bana yaptın amına.
Böyle hakemin de anasını sikeyim.
Miraç ne yaptın? Motoru sattın mı?
<laughs>
Götüne sö...
Gir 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 gir.
Gio dokuz yüz otuz beş.
Yalnız hocam faul görüyorsun değil mi Volke? Hakemi de satın almış.
Aynen öyle abi.
Top ben bir alabilir miyim?
Top tutamıyor anasını siktiklerim ya.
Bizim oyuncular mı sövüyor?
Olabilir.
<laughs> Allah bilir abi.
Baksana götünü kaldıramıyor.
Daha top tutamıyor görüyor.
Ben mi koşuyorum gerizekalı?
Elazığ'da işte. Mutlu oluyor ya. Bak hele ayağına geçti.
Elazığspor'un hiçbir başarısı yok la.
<laughs>
Elazığ üçüncü ligden çıksın.
Sevin daha gol atacaktı ya Samet.
Ee, kalbi durdu.
Altı işte.
<laughs>
Of atakta.
Nasıl ya?
Oo kardeşim böyle yapacaksan olmaz ki.
Yine mi ben yaptım? Orospu çocuğu hakem.
<laughs>
Adamın ağzı yüzü yamuldu.
Miraç kolu bırak la. Klavyeden oynasın. Boş ver.
Ben onu atmadım, kendi
Klavye belki daha iyi oynar.
Ay ya.
kendine atıyor bak bak.
He la gol bozuk.
Kablosu kopmuş.
<laughs> Kablosu kopmuş diye.
Buradan bir Hakan Çalhanoğlu golü abi.
<laughs> Atıyor bak bak Dimara'yla atıyor bak kardeşim.
Dribbling.
<laughs> Az, la, az kalsın az.
Of ölü yapmak.
Az kalsın giriyordu abi Miraç.
<laughs> Kaleci zorlandı abi.
Tüh. Soluna soluna giden.
Tüh, baba. <laughs> Hemen nasıl geçiyor?
Ya bilerek, bilerek yapmıyorum valla, alışkanlık var.
Yalan söylüyor.
Ağlayacak ha.
Sen anlamazsın kanka.
Sedat abi gel elle verem hele. Gel üç tane gol at.
<laughs> Amatör de oynayınca göre biraz havalı değil.
Demek ki Miraç neymiş? Artistlik yapmayacak mısın kardeşim abine karşı?
Başla başlayayım.
<laughs> Ne başlayalım, yoruldum ama çıkıyorum ben.
Yoruldun mu?
Yetmez mi?
<laughs> Yeter lan, alt F dördümü attım ben.
Yok.
Korktun mu abi?
Harbi attın mı?
<laughs>
Bir maç atıp bir maç atıp kaçtın abi, ne güzel ya. Güzel ya.
Yenilmeye doymadın ha?
<laughs> Gelmedi ama doymadı.
İlla diyor abi bana çak diye.
Eşhedü en la
Ya oyna abi, işin var, oyna işte bir iki maç, ne valosu, Valo'nun amına koyayım.
Oo! Ne diyorsun?
Semiyallahu hamide.
Ya sen Valo'nun sahibi misin? Gerizekalı Mustafa.
Video alacağım Miraç'ı tilt edin, tamam mı?
Tamam. Silex attı oğlum, arkandan sövdü abi.
Ana.
Doğru, iyi yemiş.
Sen anlamazsın kanka.
Ha.
Aslında kanka aramızda mizah.
Ya Allah aşkına boş yapmayın hadi ya.
Kalk kuş.
Bu maç kaç tane atam sana Miraç?
Sen abi sen bi- bitince niye alt F dört atıyorsun ki? Oyna işte, işin mi var?
Oğlum işim var ya, <laughs> kapalı pezevenk ya.
Ne işin var abi? Valorant oynayınca ne olacak?
Isınacak oğlum Valo'dan.
Akşam akşam.
Evet, Valorant oynayınca ne?
<laughs>
Ya şimdi Miraç yenilmeye doymadı ya, o yüzden girmek.
L C T
Ya geri... Ya sen şimdi rekora kaçma, bir maç atıp çıktın mı abi? Ne alakası var? O da, o da seni yeniyor, sen de onu yeniyorsun.
Lan rekorun eline her, rekorun eline her gün veriyor. Rekor doymuyor. Sen de öyleymişsin amına koyayım. Ben nereden bileyim?
Bir maç attın çıktın, ne alakası var abi?
Sen anlamazsın.
Sen anlamazsın.
Ana Hadi gel abi bekliyorum.
Dayan dayanmamış dayanmamış.
Gelsene abi gel gel hadi.
<laughs> Geleyim geleyim.
Adam fazla zorlama lan.
iki bin yetmişim var, on saatte pes açılıyor abi.
Tamam la en iyi sen.
<laughs> Herkes zengin mi Miraç senin gibi?
Elazığ'ın sahibi.
Elazığ'ın sahibi. Bazınız.
Beyler amatörde oynadım işte abi neymiş.
Ne oldu la?
Tamam lan Miraç en iyisi.
Ne oldu la?
Sizin orada çarşı var mı lan?
<laughs> Elazığ sporlu amatöre karşı.
<laughs> Miraç ciddi gaming.
Oğlum özel PES'te Elazığ Spor yok la, bir ara vardı da <laughs> şimdi yok.
Kaldırmışlar.
<laughs> Müziği kapat müziği.
Template yapmış.
Sen mutelesene abi kendine, ben dinliyorum. Kendine mutelesene sen.
Bak.
Elazığ.
Kapatalım, burada ciddi bir oyun.
Ne ciddisin abi?
Madem o kadar iyisin müziksiz oyna.
Miraç sen anlamazsın kanka aramızda.
Ağlama.
Hadi abi pes açılmadı.
Kalk boş.
Ekip şey ya.
Kom komik ya biraz.
Seviyesi yüksek. Benim siktikleri.
Eyvallah. Tamam benim.
Tamam la.
Eyvallah bre.
Ağlama la. Yenecek bir gün yenersin.
Oğlum komik değil, harbi komik değil.
Tamam yenildiğinde anamıza niye söylüyorsun?
Ya sen müziği niye attınız ki abi? Kendinize muteleyin.
Oğlum ciddi bir oyun oynuyoruz burada.
Kes lan.
Pes kasmak lazım oğlum pes.
Muteleyince de ses geliyor.
Spikerlerin sesi gelmiyor.
<laughs>
Elazığlı gakkoş at.
Kardeş ilk baş bir dört tane yedi, şimdi sekiz tane yersin lan buna.
At da sen sekiz tane.
Bu sefer hangi takıma söveceğim ya?
Hakemi de değişti de ağlamasın abi.
Şey abi Cüneyt Çakır.
Oğlum güldürmeyin, oynayamıyorum.
Das.
Eyvallah dostum.
Ne oldu la?
Aleykümselam.
Sen
Özkan, Özkan, Özkan Miracı susturdum, video çekiyorum, tilt et Miracı, tamam mı?
Tamam.
Özkan daha yeni gitmiş gol almış çarşıdan, tamam mı?
bekliyorum.
Oğlum Elazığ'ın boklu çarşısından on beş lira kol mu aldın lan sen?
La çarşı çarşı.
Çarşı yok.
Elazığ.
Ne yaptın? Bit pazarından mı aldın lan?
Kanka dedi ki abi dedi, gel dedi eline verem dedi. Tamam bir tane gol attı maç başında, direkt başlar başlamaz. <laughs> Sonra üç tane salladım buna. <laughs> Sonra bir tane dörde de attım buna.
Ca
Baktım baktım ağlıyor kardeş.
Tam Miraç.
Ne bekliyorsun abi?
Caminin altında kol satıyorlar.
Asfaltta mı futbol oynuyorlar?
O hop bir göz kontrol.
<laughs> Asfaltta futbol.
Hangi kim kim? Liverpool kim?
Liverpool.
Liverpool Elazığ.
Liverpool'a.
Ee, Elazığ Spor'a yakın klasmanda bir takım almışsın kardeşim, bakıyorum da.
<laughs>
<laughs> Samet ki abi hakemle değiştir ağlamasın diye.
<laughs>
Soğuk espriler.
Aha hakemin forması değişmiş.
Miraç hiç altyapıda oynadın mı?
<laughs> Ama alt yapıyor ki Elazığ'da.
Ya Elazığ'da harbi mağaradan çıkıp ev yapmışlar direkt.
Miraç'tan bir göğüs.
<laughs>
E bunu da söylüyorsunuz ya, Malatya'dasınız, ben ona giriyorum.
Göğüs kontrolü.
Ne oğlum biz uçan araba yapacağız.
Deveye biniyor.
Tayyip Baba bize uçan araba yapacak, hayırdır?
Ee, belediyelerini görmedin.
Ay ya. Oğlum bizim Battal Gazi Belediyesi var, şerefsizim var ya. O otuz sekizini uğraşsanız yapamazsınız amına.
Nasıl ayıp.
Bir yol yapıyorlar üf.
yüz elli iki A uçan otobüs oğlum ilk sen hayırdır am? Sen bekle.
Boklu suda maç.
Sahabeleri bak.
Miraç karınca futbolu.
Mirac'ın kalbi durdu lan. Edi Bayla.
Lan ben.
Biraz şu an şey kolun joystick'i var ya, onu bir ısır ya şu an. Parçaladı o. on beş milyonu almış bir de plastik kol.
Şu on beş lira joystickli aldım mı ki? Elazığ'da joystickli var mıdır?
Ya
Çubuk takmışlar.
At toynayla.
Şeyde almış, kara borsadan almış amına.
<laughs>
Abi bir orta sahada oynayacaksın mı?
He?
<laughs> Elazığ.
Sen gol atacaksın yoksa ben bir tane atayım sana şöyle. <laughs>
Ah ben bu Liverpool'un amına koyayım ya.
Kaleci Arok'tan kaleci elleri birbirine girmiş var ya oğlum.
Bile bile yandım ki.
Ben bu Liverpool.
Yenilmeye doyamadım.
Bir de golümüne geçiyor ya.
İzledin abi işte, daha adam mı?
<laughs> Kendisi gol atınca izliyor ama ha. Yarım saat.
Hayır abi seninle sohbet ediyordum. Kol...
He la he la. İki tane çok ağlar amına.
<laughs> Oyunu bırakın.
bir sıfır.
<laughs> Miraç'tan karınca futbolu, karınca.
Sen anlamazsın kanka.
Bekliyor ki gelsin topu, orospu çocuğu koşmuyor.
Ne?
Sen anlamazsın kanka, bizim aramızda.
Elazığ'da offside taktiği mi vardı ama bak görüyor musun? Kalenin dibinde bekliyorlar. Bizim küçükken U on beşte şey vardı la, tek tek hakem oynuyordu. Orta hakem sadece, yan hakemler yoktu.
Hakem diyor köy muhtarını getirdi.
<laughs>
İşte şalvarla koşuyor sahada, elinde tepsi.
<laughs> Elazığ hakem.
Kardeş nasılsın?
Nasıl heyecanlanıyor.
Kalecinin elinden alıp gol atacak.
Karakterleri hareket ettiremiyor heyecanla. Titriyor karaktere bak, titriyor amına.
Kol kablolu mu kablosuz mu biraz? Ona göre yargılayacağım.
tabii şeffaf.
Aha.
Şeffaf mı?
Şans kablosuyla olur.
<laughs>
Kardeşim gayet kardeş ya.
<laughs> Düştüm gibi oldu da.
Aa, kalbi duracak Miraç.
Tamam lan biraz.
Nasıl korkuyor abi.
Vallahi çıkacağım abi böyle konuşacaklarsa
Geçti abi.
Alt F dört koyacaksan ben çıkacağım.
ya. Of of.
Bak bu odada alt F dört koyamazsın kardeşim, öyle bir şey yok.
Ya ya yenilsem sanki ne olacak amına koyayım, boş boş konuşuyorlar ya.
Adam yüzde kırk altı topla oynamış. Bu adam daha ne yapsın?
Oğlum bir şey olmaz.
Sıfır şut daha bu adam ne yapsın abi, ben bir şey diyeyim.
Bekliyor abi, orta sahada oynuyor öyle işte.
Defansını
Pas atınca
Bekliyor bekliyor bak.
düşünüyor kanka.
mutlu oluyor yeter.
Bekliyor bekliyor.
Forvetini düşünüyor Özkan abi.
Abi hadi başlasın abi.
Ayağına nazar
Yormuyor forvet.
<laughs> No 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 oldu, kurudum mu?
değmez. <laughs> Ne yaptılar? Soyunma odasına gitmediler. <laughs> Yanda top ısınıyorlar ama. <laughs> Pas yapıyorlar.
Kulaklığı kapat abi.
<laughs>
<laughs> Ciddi gaming.
Oğlum çok üstüne gittik lan çocuğun. Bana sövecek sövemiyor biliyor musun?
Bilecek.
<laughs>
Geçen maçı görsen sen abi. Hadi çek yapayım mı abi?
<laughs> Yap yap.
Çek bakalım.
Çek yapacağız, sinir olsun amına.
Oo Miraç hani yeniyordun.
Miraç burada mı?
Burada şu an.
Oğlum gelsene. Mikrofonu açsana.
Oynuyormuş nerede?
Mikrofonu aç, mikrofonunu.
Tamam ben normal izleyici gibi şey yapacağım. Sunum yapabilirim. İzleyici gibi durabilirim bak.
Spikerlik yap abi.
Ne yapacağım?
Kaleci de <laughs> atlı ki üzülme ya. <laughs> Kötü, kötü ya.
Kameralara şov.
Hop geçti.
Ya sen
Ulan ben senin iyiliğini düşündüm. sekiz tane yersin ağlarsın diye atmayayım gol. Gelmiş dediğine bak amına ayıp ya.
bayağı ay,
Kaç saat kaç saat oynadın Miraç bu oyunu?
Her Allah'ın günü oynuyor. Rank kasıyor.
Günlük günlük üç saat rank kasıyor.
Bak. Challenger mı kasıyorsun kardeşim?
A F K bırakıyor, saat kasıyor böyle.
<laughs> My Club sesi.
Ne sinirlerimde.
Aslı ki Elazığ Spor getirsin oyun sana.
Elazığ.
Nerede oynuyorlar bizim? Biz çimenlikte
As.
Caminin altında oynuyorlar.
falan oynuyorlar.
Ormanda oynuyorlar.
Akbanın üstünde oynuyor.
<laughs> Ah bu. Tezek.
Ya böyle takım mı olur Liverpool?
Hakem faul versene.
<laughs>
Hakem satın almış amına.
Miraç bunlar senin niye lan üstüne böyle geliyor?
Elazığlı.
Çarşıları yok.
Elazığlı olmak bir <laughs> yaşam tarzı.
Elazığ.
Üzüldüm la valla. Neyse bir şey olmaz la Miraç.
Eyvallah kardeş, sağ olasın.
Ters tutuyormuş abi bu.
<laughs> Kol yamukmuş deme.
Takımları karıştırıyor.
Öyle bir, öyle bir duyum aldım.
ne konuşuyorsun sanki abi ona sıfır yeniyorsun var ya.
Oğlum al.
He baksana Miraç bir sıfır yeniyor.
Ne?
Adam olmuş ha, ben bir şey demiyorum Miraç.
Harbi abi.
Miraç bir tane şutun yok lan.
Hemen sen top ver hele, nereye gidiyorsun oğlum? <laughs>
Harbi bir tane orta sahadan kareye bas da şut <laughs> istatistiklerde gözüksün en azından. Beyaz futbolda tartışılırken en azından bir şutu vardı densin.
Benim adam orta sahada gülmekten yere düştü, gördünüz mü?
Amatörde pas yaparak gol atıyor ya, burada da onu dövüyor.
Erkek. Hadi la, bir tane şut atacaktı çocuklar.
Enti ya. Hakem ya, hakem, hep hakem.
Hakem.
<laughs> Hep gol atacak, offside yapıyor ya amına.
<laughs>
Abi bu maçtan sonra direkt altı tur atma, bir maçta oynayak.
Ah be hakem satın al.
Yine mi?
Oo.
Oo tamam.
Gelinmeye doyamayan pehlivan.
Başta döner de Özkan abi ne diyeyim.
Bak koşamıyor ki, anası sikilmiş bunun, koşamıyor koş.
Ben geliyorum zaten.
Dur şu an Transfermarkt'tan Elazığ Spor'un kadrosuna bakıyorum. Dur bakayım ne kadarlarmış. yirmi beş bin T L Ali Karataş.
Oo.
Benim banka hesabımda daha çok para var amına.
<laughs> Bill Gates'in bir, bir saatlik karşı.
O hakem ne yapıyor bu?
Çünkü senin Elazığ satın alsın amına.
Elazığ.
<laughs> Çölden kurtarır bak.
Maçı durdurmuyor ki amına kodumun oldu, durdurmuyor.
Dolunay dolunay her gece dolunay.
Hakem ya hakem.
Mahrez ikinci yarı giriyor oyuna. Vur oradan bir tane.
Anca bize offside versin.
Comeback geldi, comeback geldi.
<laughs> Geldi ya, vallahi geldi.
on beş K kam.
<laughs>
Hadi o çocuk.
Baksana harekete bak bak.
Pas kablosunu mu taktım ya? Kolun kablosunu.
Ayakta ayakta duramıyor amına.
Çıkma abi direkt çıkma çıkma. Yeter. Direkt, <laughs> direkt alt F dört atma. Bir maç daha başlat.
Daha şut atamayan adamlar var arkadaşlar aklımda.
Çok fazla atmışsın sen daha abi ya gol.
Bakayım kaleye bulan şut birde sıfır.
Biz
İyi kardeş.
Sende kaç abi? elli tane mi?
altıda altı. altıda altı. Attığımızı vuruyoruz biz.
Elazığ yok mu?
Offside'ı daha fazla.
Elazığ Spor belki bir iki tane atar.